Merhabalar sevgili takipçilerim, danışanlarım, dostlarım. Bugün e, bizim hemen e, oturduğumuz evin karşısında Prag'da Kajetanka Parkı'ndan size e, seslenmeyi ve bu haftaki paylaşımımı buradan yapmayı uygun buldum. Çünkü çok güzel bir park, gördüğünüz üzere e, kocaman göletler var, devamı da da var e, ve çok güzel yeşillendirmişler. Sonradan olmuş, doğal değil, sonradan yeşillendirmişler ama oldukça insanın içini rahatlatan güzel bir yer. Şimdi bu haftaki paylaşımımız ebeveyn olduktan sonra çift olarak romantizmi korumak mümkün mü? Bununla ilgili bir paylaşım yapacağım. Şimdi bana gelen danışanlarım genelde çift olarak geldiklerinde erkek veya kadın mutlaka hocam biz birbirimize çok aşıktık, hala seviyoruz ama hayatımıza bir bebek girdi diyorlar. Yani ve şunu da şöyle niteliyorlar, bebekten önce, bebekten sonra olarak niteliyorlar. E, ve arkadaşlar e, ben size bu hafta bebekten sonra e, romantizminizi, çift olarak romantizmi korumak için neler yapmanız gerekir? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Çünkü niçin arkadaşlar, eğer siz iyiyseniz bebek de iyi olacaktır. Yani sizin psikolojik olarak düzgün olmanız, iyi olmanız bebeğin de psikolojisini düzeltecektir. Şimdi bebekten sonra peki e, hani bunu bebeği, yeni bebeği olan çiftler biliyordur da niçin çift romantizmi düşer? Bunun çeşitli nedenleri vardır. E, bir kere fiziksel ve duygusal e, bir e, zihinsel yoğunluk bebekten sonra olmaktadır. E, bu bir kere e, sizin romantizminizi e, düşürebilir. E, önceliğin değişmesi, öncelik birbirinizken, eşinizken e, artık öncelik e, bebek almıştır. E, ve e, ilişki görevler listesine dönüşmüştür. Yani işte her gün anne neler yapacak, baba neler yapacak, bir görevler listesine dönüşmüştür ilişkiniz. E, duygusal tükenmeden ötürü yakınlığa fazla alan kalmamıştır bebekten sonra.
Ama arkadaşlar, romantizm kendiliğinden olmaz. Bunun için çaba sarf etmek gerekir. Neler yapılabilir? Ee, şimdi e, öncelikle hani neler yapılabilecek, e, yapabileceğinizden önce romantizmi korumak neden önemlidir? Yani ben şimdi sizin sesinizi duyuyorum. Diyorsunuz ki hocam işte ilişkimiz güzel gidiyor. Romantizm de varsın olmasın. Ama romantizmi çift ilişkisinde korumak çok önemlidir arkadaşlar. Neden? Romantizm yakınlık, şefkat ve güven alanınızı korur. İlişkiyi yalnızca ebeveyn ortaklığı olmaktan çıkarır. Çünkü bebek olduktan sonra ilişki ebeveyn ortaklığına dönebilir. Dikkat, bu çok tehlikelidir. Romantizm ilişkiyi ebeveyn ortaklığı olmaktan çıkarır. Ebeveynlik yükünü daha kolay taşıyabilirsiniz romantizm varsa. Romantizm yalnızca fiziksel yakınlık değildir arkadaşlar. Görülme ve duyulmadır. Eşiniz tarafından görüldüğünüzü, duyulduğunuzu hissedersiniz. Romantizmin en önemli e, vazifesi de budur. Şimdi neler yapabilirsiniz romantizmi korumak için, bunlara bakalım. Bir kere küçük fırsatlar yakalayın. İşte büyük jestler olması önemli değildir. Küçük, mesela bir kahve yapıp ikram edebilirsiniz, gülümseyebilirsiniz, eşinizin omzuna dokunabilirsiniz. Bunun gibi siz daha pek çok örnekler bulabilirsiniz. Günlük bağ kurma rutinleri oluşturun. Rutin. Yani neler olabilir? Mesela kısa sohbetler yapabilirsiniz. İşte dersiniz ki eşinize, bugünün nasıl geçti hayatım? O da size sorabilir. Siz de ona sorabilirsiniz. İşte birlikte olduğunuz zaman telefonu elinizden bırakıp lütfen göz göze bakın. Bu çok önemli. Bebekte de önemli biliyorsunuz göz göze bakmak. Söylemiştim geçen haftalarda. Eş olarak da telefona değil eşinizin gözlerine bakın. Birlikte bazen sessizce oturmak, yani elinizde telefon yokken birlikte sessizce oturmak dahi aranızdaki bağı kuvvetlendirecek ve romantizm oluşturacaktır. Planlı ama esnek, romantik anlar yaratın. Mesela evde birlikte film seyredebilirsiniz, müzik dinleyebilirsiniz. Çocuk uyuduktan sonra yalnızca ikinize özel zaman ayırın.
Burada çeşitli kuşlar var. Seslerini duyuyorsunuzdur. E, değişik, e, biraz daha böyle hayvanları bile bizim ülkemize göre farklı. E, bakıyorsunuz işte köpekleri var. O araya da girdim. E, böyle sıska, küçük başlı. Tabii ki bir taraftan vatanda aranıyor. Ama değişik de işte ülkemizde görmediğimiz değişik tabiat e, manzaraları da görebiliyorsunuz. Biz yine konumuza devam edelim. Ne anlatıyorduk? Kendinize planlı küçük zamanlar ayırın demiştik. Çocuk uyuduktan sonra mesela yalnızca birbirinize özel zaman ayırabilirsiniz. Haftalık, aylık küçük kaçamaklar yapabilirsiniz. E, sürprizleri küçültebilirsiniz ama e, ne yapın? Sürdürün. Yani küçük sürprizler yapın birbirinize ama bu rutin olsun, sürdürülebilir olsun. Mesela post-it'e minik notlar bırakabilirsiniz. İşte eşinizin en sevdiği yemeği pişirebilirsiniz. Birbirinize küçük hediyeler alabilirsiniz. Yakınlık konusunda dürüst olun arkadaşlar. Ee, nasıl dürüst olun? Örneğin libidonuz değişebilir, özellikle kadınlarda. Tabii kadınlarda değişince erkeklerin de etkilenmemesi mümkün değil. Libido değişebilir. Bu çok normaldir. Açık ve yargılamayan bir iletişim kurun. Mesela sana yakın hissetmek istiyorum kendime ama şu an çok yorgunum. Bu geçici bir durum ama şu an yorgunum. Engeller karşısında gerçekçi yaklaşımlar bulun. Her gün romantik olacağız diye baskı yaratmak da ters etki yapar. Yani her gün insanın romantik olması da mümkün değildir. Ama tabii ki e, romantizm güzel şeydir. Yorgunken birbirinize suçlayıcı yaklaşmak da bağı zedeler. Yani birbirinize anlayışlı, empatik bir yaklaşımla yaklaşmalısınız. Hiçbir şey, örneğin hiçbir şey eskisi gibi değil demek yerine şu anda durumumuz biraz farklı ama bu geçecek demelisiniz. Şimdi haftaya çift ebeveyn bebek ilişkilerinde bağ kurmak zor değil konusunu e, sizlere anlatacağım. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Ebeveyn çocuk ve ebeveyn olduktan sonra ebeveyn, e, daha doğrusu çift ilişkisinin e, ne yol alacağıyla ilgili o haftalardır güzel paylaşımlar yaptım ve güzel yerlerde yaptım. E, şimdi artık e, bağ kurmak zor değildir. Soruyorsunuz hocam nasıl bağ kuracağız? Bağdan bahsediyoruz. Bu hafta da güzel bir, önümüzdeki hafta için de güzel bir e, size paylaşım hazırladım. Lütfen beni takipte kalın. Sizi çok sevdiğimi biliyorsunuz. Prag'dan selam ve sevgiler efendim.